El frenini çek aracın. Bak araç hareket ediyor.
Abi on dakikadır bekliyorum ya.
Bir kimliğimizi alalım, kimliğinizi alalım.
Abi tabela yayınlarsa kaç bağlantı
Niye sokaktayız? Niye sokaktayız?
Yo şey benzin aldım, araba yolda kalmıştı da.
Sokak, sokağa çıkmak yasak, tamam, o mesafede kalalım.
He. Tamam.
Size bir idari yaptırım tutanağı tutmamız lazım.
Tamam yani araba varsa ben şu an geçmeye başlayacağım.
Evet doğru var.
Araba
Araba şey arızalı da ona şey benzin aldım. Açık olduğunu bilmiyordum.
Aynen. Ayrıca da ters şeritte olduğunuz için size trafik trafik ekiplerini çağıracağız.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam.
Dur, bekle.
Evet doğru gidiyor.
Nereden geliyordunuz?
Şu yukarıdan geliyor.
Sokağa çıkma yasağı var, biliyor muydunuz?
Ha bilmiyordum abi.
Haberiniz yok muydu?
Yok haberim yok.
Ters şeritten geldiniz. Ters şerit olduğunu
He, he doğrudur. Ters şerit olduğunu bilmiyordum. Yani ben buranın yabancısıyım, ben Elazığlıyım.
birazdan geldim.
He.
Peki şimdi sokağa çıkma yasağı var, ne yapacaksınız? Polisler işlem yapıyor.
He? Yaparsa yapsın, ne yapacağız? Olabilir, bilmedik.
Tamam.
Olmamasının bir cezası var mıydı?
yüz sekiz lira.
üç üç gündür sigortanız bitmiş beyefendi.
Öyle mi?
Aynen. üç gündür sigortanız bitmiş. Aracınızı bağlamak zorundayız.
Tamam.
Sigorta olmamanın bir cezası var mı?
Tabii ki.
O ne kadar?
Zorunlu mali sigortanın yap, yapmamanın cezası yüz otuz iki lira ve aracı otoparka çekilecek sigortası yapılana kadar. Beyefendi sigortasını yaptığı takdirde otoparktan alabilir aracı.
Ben getirebilirim açıkçası aracı.
Yok, çekici geliyor.
Nereye? Yok.
Çekici vasıtasıyla çekilmek zorunda.
Çekici gerek. Tamam. Çekici gerek. Oldu, iyi günler.
Güle güle. Sağ olun, güle güle.
Ya kardeş ben sana durumu söylüyorum.
Tamam biz de biz sana yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Söylüyorum sana durumu. Ki, ya canını sevdim şeker kardeşim. Ehliyetimi, kimliğimi, telefonumu, paramı hepsini çaldırdım. Sonra
Sokağa çıkman
Tamam gel.
mahkemede üç sene, üç buçuk seneden beri ben mahkemedeyim.
yasaktaydı.
Gel.
Mahkemeye gidip geliyorum.
Tamam sana yardımcı olalım biz.
Tamam, o evrağını, evrağını.
E, tamam da canını sevdim. Ben sana durumu söylüyorum. Evim yok, barkım yok, dışarıda kalıyorum.
Tamam dayıcım, sen evrağını ver.
Otelde kalıyorum.
Söyle biz sana
Canını sevdim şeker kardeşim.
Biz sana yardımcı olacağız.
yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz sana burada zorluk çıkarmıyoruz.
E işte ben de sana söylüyorum.
Hayır.
Tamam gel şuraya bir otur.
Sen bir evrağını ver.
Biz sana bir yardımcı olalım.
Evra, evrağını ver dayıcım.
Ya evrak yok kardeşim, yok yok.
Çıktın dışarı.
Ben yürümek amaçlı.
E, dün açıklanan açıklama dinledik.
Evet.
İki gün sokağa çıkma yasağı var. Zaruri durumlar dışında sokağa çıkmak yasak.
Zorunlu polis. Evet.
Bu yüzden dolayı ceza işleme tabisiniz. Birazdan kimlik bilgileriniz geldikten sonra ceza işlemi yapacağız bilginize. Şimdi bekleyiniz.
Niye çıktınız dışarı?
Yürümek amaçlı çıkmıştım.
Yürümek amaçlı çıktınız.
Evet.
Haberiniz yok muydu?
Yok.
Ee, gece açıklandı.
Açıklandı evet.
Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi evime gideceğim.